Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, kafada balon patlatma cezalı bir oyun oynuyoruz.
Patlatma challenge yapıyoruz.
Şu an ben balonu elime alacağım. Bu arkasını dönecek. Ben balonu ona... Yok pardon öyle değil de. Sonra e, ben elimde saklayacağım arkada.
Ben döneceğim.
Bu dönecek, hangi elimde olduğunu bilirse benim kafamda patlayacak. Ama eğer bilemezse onun kafasında patlayacak. O zaman videoya geç.
Evet.
Arkadaşlar şimdi e, başlıyoruz videoya. Bir elimde balon var.
Döneyim mi?
Erdem dön. Dön baba.
Ne? Ne?
Ya böyle bir dişi olamaz.
Direkt sana fırlatsam diye.
Soğuk muydu?
Olabilir. Nasıl patlatayım, böyle vurayım mı?
Vur.
Şansı var çünkü.
Kafama vuracak lan salak.
Hızlı vurma.
Tamam. Şimdi Erdem yapıyor.
Tamam geç. Sen kapat. Nasıl yapacağımı buldum.
Hadi Erdem.
Başlıyor. Dön.
İmbam boy, imbam. Bu. Siktir git lan. Erdem değiştirdi mi?
Vallahi değiştirdim mi? <laughs>
Kafaya vur kafaya.
Lan bu ne lan, şansım var. Tamam yap hadi, yap yine yap.
Allah'ım çok mutlu oldum ha. Dönebilirsin. Vallahi bilmiyorum.
Değiştirdi mi? Bekle ben de çıkartayım mı lan?
Yo sen çıkarma. Ey kafan bak. Ey ey.
Bekle. Yok lan fazla gelmedi lan. Sadece
Suratına bak fazla gelmemiş.
sen hızlı vurdun, ben sana acıyordum.
<laughs> Ben sana.
Ondan sonra öyle olaya. Tamam geç. Ver usta.
Kardeşim çok güzel bir durumdasın şu an. Lan değişiyor mu bu arkada?
<laughs> Değiştin mi?
Değişti. Sen değişmişsin. Ver baba. Evet devam ediyoruz.
Saçıma bak ana. Kulağıma bir şey geldi, korktum.
Yavaş vur. Ben sana acımıştım.
Kafasında durdum oğlum. Kafasında durdum.
<laughs>
Geç hadi geç ya, hadi kalsın hadi.
Ya Rabbim Resulallah. Dön.
İmam may imam.
Sağa giriyor sağa.
Bal ben sen buldun.
Bulamadım.
Buldun.
Bulamadım.
Bulamayınca sana giriyordu.
Bulamayınca ben mi alırdım? Yok kafana.
Ey. Ey ey iyice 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 kardeşim.
Senin şansın var. Bak bende direkt patlayacak. Aa bende de patlamadı.
Aa. Aa hayvan gibi vurmuştum.
<laughs> Ye. Dön.
Ondan sonra tişörtümden devam etmeye karar verdim. Sağ bakalım. Evet. Islanırsam da ıslanırım video için değerdi.
Yavaş.
Bunların ikisinde. Allah'ıma bildim. Lan kitabıma bildim.
Gördün değil mi?
Allah kitap çarpı bilmiyordum.
Kardeş bir tane yapmadım. Ben yeni yapmışım.
Ya ver.
Hayır.
<laughs>
Bir gördü değil mi bu? Görünüyordu değil mi bu?
Ben Allah'ıma görmedim.
Görünüyordu sana görünüyordu.
Vallahi görmedim. Hadi. Evet. Oo. Oo, bu şapur şupur oturdu kardeşim.
O güzel ıslandı.
<laughs> Şapur şupur.
Tamam kaç.
İmam vay. Dön. Aman ki. Bugün bizi berbat olmadı. Misafir edeceğim.
Ay. Elim patladı.
Evet.
Çek bakalım.
Bir insan salak olur Serdar gibi olur. Elde balonu sıktı. Evet.
Tamam ben kaçıyorum arkamda geç.
Kat.
Beş balonumuz kaldı evet.
Beş balon sonra Erdem'e geçirmiş oluyor.
Ne?
Bu da bunda. Değişti mi? Başka uzun bir süreden sonra ilk defa ıslanacağım gibi geliyor.
<laughs> Lan patlamadı. Gel, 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 gel.
Siktir git lan. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, yok. Görüyorsunuz hilecinin teki.
Gel geç, patlamadı daha geç.
Kafama vur o zaman. Benime vurma lan.
Geç geç.
Seni ben belanı. Git lan. Git lan.
Oldu mu? Dönüyorum ha.
Ne? Eğil baba.
Değiştirdi mi?
Eğil.
Oha! Oha!
<laughs> Bu hileyi sen ne yapmıştın ben bildim ama. <laughs>
Ama boş değil ama dolu dolu. Ben de yapmıştım, kendi kafama patlatmıştım.
Ama sen bilemedin.
Doluydu çünkü.
Bilememiştin. Sen ikisi de bilmen lazımdı.
Öyle bir şey yok, ben bu da doluydu.
Ben ikisi dedim mi demedim mi?
Buldum mu buldum, buldum mu buldum.
Yok bir şey yok. İkisi diyecektim.
Ben de sana patlatayım sana.
Eğil tamam eğil.
He bir patlatayım ha.
Evet abi abi patlattın. Şapır şupur şapır şupur. Evet. Kaç dakika oldu acaba?
Kaç dakika oldu?
Evet üç balon. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hayır hayır.
Ne?
Ne yapıyorsun? Bana.
Sen mi, sen mi saklıyorsun yine?
Yok doğru sen sakla.
Patlatma ha. Başladı mı?
Gel. Bu. Gel. Buldum ben. Eğil. Bulamayınca bana pat.
Bulunca benden mi patlatacağım?
<laughs> Evet eğil.
Böyle bir şansım var ya.
<laughs> Oğlum böyle bir çocuk gibi yıllık oldu lan.
Şansı var çocuğun.
Uuu. Uuu.
Yavaş vur lan.
Ama eğil tamam yavaş yavaş. Erdemciğim nasıl hissediyorsun kendini canım benim?
Geç.
Gel. <laughs> Hadi oldu.
Soğuk lan bir de su.
Hadi ya.
Ya ne biçim.
Vallahi bunda hiç değişmedim ben.
Boştu işte.
Tamam sen bilmen, doluyu bilmen lazım. Boşta bende patlıyor. <laughs>
Ya böyle şansı var çocuğun ya.
Çok fena patladı.
Geç.
Son balon bende patlasa da olur artık, ne diyeyim.
Geç. Bak. Bak bak.
Allah. Gel.
Değiştirdim ama ben.
Tamam ben bilmem eğil o zaman. Hep hilekar ya. Allah'tan bilmişim ha. Bilemezsin kafama bana patlatır. Şerefsiz.
Gördüğünüz gibi baba ıslanmadı. Bunlar hep kendi patlattığım balonlardan gelenler. Tek bir tane balon patlattı. on beş tane balondan. Salak. Ya sen hile yok abi ya bir dakika yok.
<laughs>
Evet, gördüğünüz gibi hile karşıma.
Ver ver bir balonu ver bir.
Ne yapayım?
Ver bir ver. Bir şey yapacağım.
Yok vermiyorum, tamam.
Bir şey yapacağım, bir şey ver. Ver.
Bana atarsan gelme abi. Atma bana.
Sana atmayacağım, atmayacağım. Ama atmayacağım. Çık çık. Kendi kendine patlatıyor.
Ver bana ver.
Patlamıyor.
Ver bana. Adam artık işkenceye alıştı ve kendisine patlamaya başladı. Evet arkadaşlar. Erdem buradan belki hastaneye falan kaldırabiliriz. Hava da zaten çok.
Sıcak. Adana burası yanıyor.
Burası Adana yanıyoruz. Arkadaşlar sonraki videoda görüşmek üzere.